Ha Tarık söyle.
Ben Esen'in yanına gidiyorum şimdi. Olur da Hazan'la konuşursan falan ikimizin inşaatta çalıştığını söyle, tamam mı?
Vallahi canıma tak etti artık. Yalan söyletme artık bana ya.
Ya ne olacak oğlum ya? Alt tarafı inşaatta çalıştığımı söyleyeceksin. Hadi kapatıyorum, hadi vızvızlanma.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Haberlerinizi bekliyoruz. Gittiler. Firma ikimizi çok beğenmiş. Marka yüzü olarak bizi düşünüyorlar.
Ee, çak o zaman.
E daha dur kesin karar vermemişler. Bu daha tanışma turuydu.
Ya ne var, seçsinler işte bizi. Cillop gibi çiftiz sonuçta.
E öyle tabii ama yani koskoca markanın yüzü olacağız sonuçta. Adamlar hemen karar veremezler. Yani bazı şeyler aceleye gelmiyor. Ama bir başlayınca da değmesin keyfine.
Ama beğendiler diyorsun yani.
Tabii canım, bayılmışlar bize. Bence iş kesin bizde.
Güzel.
Aa, bir alyans daha.
Ya aksesuar işte. Demiştim ya geçen çekimden sonra cebimde kalmış.
Diyorsun. Bak Tarık, bir kere ben böyle bunları yemem. İkincisi, eğer yalan söyleyeceksen öyle elin ayağın birbirine dolanmayacak. Üçüncüsü ve en önemlisi, evliysen söyle, iş yapıyoruz burada. Ben adamlara senin bekar olduğunu söyledim. Bilirsem en azından açık vermem. Şimdi sana son kez soruyorum. Evli misin, değil misin? Söyle, zora sokma beni.
Evliyim. Yani sen bekar olunca şansın daha fazla olur dediğin için söyleyemedim.
İş için şansın çok daha yüksek olurdu, orası kesin.
Ama benim için evli ya da bekar olmanın hiçbir önemi yok.
Hop, ne haber Hazan? Nasılsın?
Sağ ol Özcan, iyiyim. Ee, Tarık'ı gördün mü? Yani nerede biliyor musun? Sabah ben uyurken kalkmış gitmiş. Ben sendedir diye düşünmüştüm ama.
Ha şey inşaattayız yine. Bütün gün sürer herhalde.
Tarık senin inşaatta yani.
Evet evet orada. Ya hatta ben de malzeme almaya çıktım, döneceğim birazdan.
Ama aradım onu, açmadı telefonunu.
Ee, inşaatın gürültüsünden duymamıştır herhalde.
İyi tamam. Sen ona benim onu aradığımı söyler misin?
Olur, söylerim.
İyi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ulan Tarık, ulan Tarık.
Yok aksesuar yüzük, yok cebimde kalmış. Söylesene evliysen açık açık. Neyse. Bu akşam bana gel. Sana bir şeyler hazırlarım. İş filan konuşuruz.
Bu akşam mı? Yani bilemedim ki.
Gel sen gel. Ev arkadaşım da yok hem.
Tamam, bakayım ayarlamaya çalışayım ya o zaman.
Ayarlamaya çalışma. Ayarla.
İyi tamam. Ben gelmeden haber veririm o zaman sana. Ha alo. Ne yaptın güzelim? Yatakta mısın hala? Nasıl oldun şimdi?
Tarık ne yatağı? İşe geldim sayılır ben.
İşte misin? E, iyi misin ki kalkıp işe gittin? Aman güzelim dikkat et ya, sana bir şey olmasın.
İyiyim Tarık, iyiyim. E, sen ne yaptın? Erkenden kalkıp gitmişsin yanımda.
Ha çıktım canım ya. İş çoktu da seni uyandırmayayım dedim.
Yine de çok yorma kendini inşaatta.
İnşaatta... Ha, yormam güzelim, merak etme. Yalnız iş uzayabilir akşam biraz.
Uzayabilir mi?
Yani ben erken çıkmaya çalışırım da uzarsa sen bekleme diye diyorum.
İyi tamam. Kolay gelsin sana.